Arkadaşlar, hidrojen bağının kaynama noktası üzerindeki etkisini değerlendireceğiz. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsü dedik. Haliyle hidrojen bağı içeren moleküllerin de kaynama noktalarının yüksek olmasını bekliyoruz. Bakın altı A grubunda bulunan elementlerin hidrojenli bileşikleri burada. Su var, işte hidrojen sülfür var ve diğer bileşiklerimiz var. Kaynama noktalarını incelediğimizde suyun kaynama noktası yüz santigrat derece, hidrojen sülfürün eksi altmış, eksi kırk bir, eksi iki nokta iki şeklinde devam ediyor. Yani e, aynı grupta bulunan bu elementlerin hidrojenli bileşiklerinden bunlar oda koşullarında gaz halindeyken su sıvı halde ve kaynama noktası oldukça yüksek. yüz santigrat derece. Suyun sıvı olmasını sağlayan, oda koşullarında sıvı olmasını sağlayan hidrojen bağıdır arkadaşlar. Hidrojen bağı sayesinde suyun kaynama noktası kendi grubundaki kendisine benzeyen bileşiklerden oldukça yüksektir. Bunu sağlayan hidrojen bağıdır. Buradaki grafikte de görüyoruz. Bakın suyun kaynama noktası, H F'in kaynama noktası, N H üçün kaynama noktası belirgin bir şekilde türevlerinden daha yüksek. Çok belirgin bir şekilde yüksek. Çünkü bunlar hidrojen bağı içeriyorlar. Bu nedenle kaynama noktaları oldukça yüksek. Mesela şu üç molekülün kaynama noktasını karşılaştırmamızı istedi. Ne diyeceğiz? Moleküllere bakın. Hepsi molekül olduğuna göre hepsinde London kuvvetleri var. London hepsinde var. Bütün moleküllerde var demiştik. Ee, polar olan moleküllerde H C L'de ve H iki O'da dipol dipol de var. Aynı zamanda dipol dipol etkileşimi var. Karbondioksit dipol dipol yapamaz çünkü apolar. Suda da dipol dipol var. Ancak suda artı bir de ne var arkadaşlar? Hepsinden daha belirgin bir şekilde hidrojen bağı var. Hidrojen bağı içeriyor su aynı zamanda. O zaman bakın karbondioksitte sadece London, hidroklorik asitte London ve dipol dipol, suda London, dipol dipol ve hidrojen bağı. Kimin kaynama noktasının yüksek olmasını beklersiniz? Tabii ki suyun. Sonra hidroklorik asit, sonra karbondioksit gelir. Yani hidrojen bağı varsa bir molekülde kesinlikle kaynama noktası diğerlerinden olmayanlardan yüksektir. Daha sonra polar moleküller gelir. Apolar moleküllerin kaynama noktaları oldukça düşüktür. Hidrojen bağının tek etkisi kaynama noktasına değil, çözünürlüğe de etkisi oldukça fazla. İki molekül kendi aralarında hidrojen bağı oluşturuyorsa çözünürlükleri oldukça yüksektir.
Mesela C H üç O H diyelim, metil alkolü düşünelim. C H üç O H metil alkol. Bir önceki videoda metil alkolün de hidrojen bağı oluşturduğunu söylemiştim. Metil alkol ile suyu düşünelim. Metil alkol hidrojen bağı yapabiliyor. Su hidrojen bağı yapabiliyor. Bu nedenle metil alkol suda yüzde yüz çözünür. Çok iyi çözünür. Hem polar oldukları için çözünür hem bir de hidrojen bağı oluşturabildikleri için çözünürler. O zaman özetleyecek olursak hidrojen bağı kaynama noktasını ve çözünürlüğü artırıcı etki gösterir. Bunu kesinlikle unutmuyoruz.